Dur yerinde. Yerinize durun ve düşmeyin. Bu kombini, bu çorap mı daha iyi gider yoksa bu çorap mı? Aslında var ya, buna böyle siyah beyaz bir çorap gider ama siyah beyaz çizgili çorabım yok. <gasps> Alışveriş yapmak için bir sebep. <laughs> Hayır, kesinlikle alışveriş tutkulu bir insan falan değilim. Bu kombine bu çorapların gideceğini tercih ettim. Hazır mısınız? Bakın ne yaptım. Tişörtü içime mi sokmalıyım, dışarıdan bırakmalıyım? Ha, dışarıda bırakınca zaten kısayım arkadaş. Şu kadar bir şeyim, şu kadar oluyorum. En azından içime sokunca bu kadardan bu kadar kalıyorum. O yüzden içime sokacağım. Ölür müydün baba genlerini biraz daha uzun seçseydin? <laughs> Hele şuna bak. Uyuyor mu lan bu? Uyuyor herhalde. Uyuyor galiba. Son yara savcısı. O kadar çok uyuyor ki. Adamı uyanık halinde görüp hesap bile soramıyoruz. <laughs> Bir şey ister misin çarşıdan?
Oğlum bu çok kötü. <laughs> Normal oturayım.
Bir şey alayım mı sana çarşıdan?
Protein tozu, kreatin.
Evet. Bu ne be kardeşim? Aç doyuralım dedik, aç bizden çok tok çıktı. Nasıl pastacılardan çıkmış bir bebiş. Tabii ben silemedim. Ben beceriksiz bir silme yeteneğiyle karşılaştığım için biliyorsunuz hiç zaman beceremiyorum araba silmeyi temizlemeyi. Bir gün ben de inşallah araba yıkamayı öğreneceğim. İnanıyorum. Şimdi anamı bırakıyorum, oradan da Yarenim onumun yanına gidiyorum. Neye? Haftalık vlogların ilkinde her zaman nereye gideriz? Anne, bizim haftalık vloglarımızın başlamasındaki en büyük başrol kim?
Yaren.
Evet. Niye öyle Yaren dedi? Sanki memnun değilmişsin gibi.
Ben <laughs>
Ne? Ne? Ne?
Yaren.
Allah Allah.
Vallahi.
Koyacağım buraları.
Nereleri koyacağım?
<laughs> Şaka yapıyorum. Annem çok seviyor Yaren'i. Seviyorsun değil mi?
Evet.
Evet. Seviyor. Annem az önce pembe eşarbın ona yakışmadığını ima etti.
Ama var. Takıyorum yakışmıyor.
Bak annem hep bu eşarpı kullanıyor. Yani bu renk eşarp. Hep bu renk.
Bu renk eşarplar kullanıyorum.
Yeni aldık yine bu renk eşarp. Anne hiç pembe denedin mi?
Denedim mi yakışmadığını gördüm.
Nerede denedin?
Aynen şöyle şal taktım pembesi.
Bir gün ben anneme, ben sana bugün pembe bir eşarp getireceğim.
Ay lütfen.
Toz pembe.
Aşkım sen iki tane Akel'in pembe eşarplarını getirmişsin.
<laughs>
Daha biri şal biri de eşarp.
Evet doğru, ben bu arada anneme ipek eşarpla şal getirdim, daha takmadı hiç.
Evet pembedirler. Biri toz pembe biri şeker pembesi.
Yazıklar olsun. Sana gideceğim şimdi, yeşil alacağım.
<laughs>
<laughs> Yeşil takar mısın? Sarı?
Sarı da gelmiş ya reklam için.
<laughs> Anne ne takacaksın sen?
Hadi kurban olurum sana, yakın takip yapma.
Kaptın makas. Ben de sana kurban olurum anacığım.
Ne olursun aşkım ben.
Tamam anneciğim.
Dur arabayı.
Ha şurada var ya, trafik görmeye çalışık değilim ya. Burada niye trafik olur? Burada neden trafik var? <laughs> Jandarma kontrol noktası var, ondan dolayı. Bu araba niye gaza basınca kliması daha çok üflüyor? Her arabada öyle mi? Yani inşallah öyledir. Ne olur klimamda bir arıza olmuş olmasın. Geldim bir denemin kapısına. Bir denem, bir denem inecek birazdan, bir denem. Benim ona aşkım demeden aşkım demiyormuşum. Askim dediğim için siz çok rahatsızmışsınız da. Ya arkadaş Allah aşkına bir şey soracağım. Gerçekten bu konuda çok iyi. Ulan nasıl bir kan aldı kolumdan? Canımı mı aldı, kanımı mı aldı belli değil. Koluma bak. Polis görse narkotikten içeri atacak.
Ne diyecektim size, unuttum. Askim dememden rahatsız mısın? Ama olmayın. Olmayın. Bak sizleri beni kalıplara sokuyorsunuz, sonra benim samimiyetim... Allah kopuyordu. İyi misin? Samimiyetim kayboluyor. Olmayın. Tamam mı? Benden rahatsız olmayın. <laughs> Ben askim de derim. Bir denem de derim. Balim de derim. Derim de derim yani. Siz de beni yargılamazsanız olur biter. Bir denem gelmiş. Aynı renkten var. Keşke giyseydim. Deseydin aynı renk aynı tasarım.
Ne bileyim, sormadın, ben de söylemedim.
Ne yapıyormuş bir denem?
İyiyim aşkım, sen ne yapıyorsun?
Sarı maskım.
Abdest.
Abdestim var. <laughs> Aramızdaki farkın adı? <laughs> Aramızdaki mesafenin adı?
Abdest.
<laughs> Dedi ki gel dedi biraz arabamızı izleyelim dedi. Hemen park edip gitmeyelim dedi. Işığını yakayım mı aşkım? Jübile yaptın mı sana? Çat. Aşkım bak sana jübile yaptı. Etkilendin mi? Bak bak utancından kulaklarını kapatıyor bak. Utandı bak kulaklarını kapattı. <laughs>
Böyle
Ben bugün araba fuarına gidecektim. Mekana buna giremediğimi, yani gireriz de sağ çıkamayacağını öğrenmek için.
birileri katil olmasın.
Fuara gidip eğlenmek istiyorum. Facia yaşamak istemiyorum. O yüzden gitmemeye karar verdim. Eski gözlük mankenlerinden kimler kaldı be? Siz biliyor musunuz benim bir tanemin önceden gözlük mankeni olduğunu? Ben biliyorum. O yüzden her türlü gözlük yakışıyor bana. <laughs> Oğlum ne kadar karartıyormuş. Ekran yok bende.
Gerçekten mi?
Vallahi ekran yok. Yani varla yok arası bir şey.
Ver bakayım bir.
Bak şuradan bakınca yok. Oha tak.
Oha.
O ne kadar yok ediyor. Hadi lan sana ne kadar iyi durdu. Ben bunu alırsam sen takarsın ki. Ben takamam. Almıyorum.
Çökeceğim ki.
Çökeceksin değil mi gözünü? Hayır çökme. <laughs> Çökme.
Çökeceğim.
Bu mu? Tak diğerine. Bir de diğerini tak. Bu. Bu ya.
Bence de bu.
Bu ya. Altı taksit hayatım gel peşin fiyatına. <laughs> Abdestim bozdu.
Ben yapsam. Aşkım bunun yanı beyazmış ya, ben daha yeni gördüm.
Neydi bizimkinin aldığı? Ose. Prada'nınki bu mu orijin? Şu. Ben bunun köşesine yazarım ki Prada. Bak bu 2090. <laughs> Şunun fiyatına bak. Bizim pembeden 1568 kilometre uzaklıktaki hanımımıza pembe bir şey almaya karar vermiştik. <laughs> Sığmadık gözlük.
Ben bir tane kıyafet.
Mesela alt gözlüğü gibi gözlük alırsan <laughs> sığmaması çok normal.
E ne?
<laughs> Batarsam sebebi bu. Herkes görsün. Beni o gaza getirdi. Galiba ablam tarafından dolandırılacağım. <laughs> Bankası sıkıntı çıkarıyormuş. Allah Allah ya. İnşallah bana da sıkıntı çıkarmaz bu burada. Kart size kalsın, bankası çalışmayanlara geri geçersiniz.
Gider ayak dolandırıldım.
<laughs> Alışkanlık oldu bende o. Hayırlı olsun kral.
Teşekkür ederim.
Ablamınkine bak, paket yaptırdık. Arıyorsun. Dur lan. Benimki de bu. <laughs> Bana da hayırlı olsun. AVM'de yeni aldıkları gözlüklerle dolaşan iki tane gerizekalı sevgili. <laughs>
Burnuma çok değdi ya.
Ya olur o kadar. Benimki de öyle olacak. Kıpkırmızı olacak bunun üstü.
Hayır, gözüme bak. Ağlayacağım şimdi.
Ne oldu lan sana?
Öyle oluyor işte.
Paran gitti diye alacaksan ben sana veririm.
Hayır.
<laughs> İkizim video çekecekmiş. Ona çerçeve bakmaya geldim. Ona görüntü arıyorum ki çerçeveyi düzgün seçelim. İlk defa güneş gözlüğü alanlar hemen. Güneşi daha görmedi bak. Ama ben takacağım. Güneşi görmeden takacağım. Niye güneşi görüyorum? Mahsun Kırmızı görmüyoruz biz. <laughs> Oğlum bu ne? Bu bize doğru değil mi?
Yo, bana şu anda çok yardımcı oldu.
Gece gibi. <laughs> Ablam şimdi heyecanla evde güneş gözlüğünü bekliyor ama abla daha çok vaktim var güneş gözlüğüne.
Yine mi bir bowling?
<laughs> Yine mi kaybedeceksin? Çekemiyorum. Bowling sahnelerini koymuyorum ben. Trip atıyorlar bana yorumlarda. Yeter artık bowling'i görmekten bunu aldım.
Aynen yeter abi.
Ben de tamam kardeşim çekmiyorum dedim artık. Ta ki aşağıya ne zaman ne olur bowling sahnelerini çek deyip 100 like alana kadar yorum hep bunu yapacağım.
Senin araba hangi renk yapsın?
Bak benim orada tesbihim var. Tesbihimi al salla. Oturuşa bak. Erkek Fatma. Pazar günü bitti. Pazartesi mi, salı mı, çarşamba, perşembe herhangi bir gün görüşürüz. Görüşmeden önce ne yapsınlar?
Videoyu beğensinler.
Yorum yapsınlar.
Abone olsunlar.
Beni de takip etmeyi unutmasınlar.
Bir de zilleri açsınlar.
Evet, bir şey soracağım. Siz de gece araba sürmeyi seviyorsunuz mu? Ben çok seviyorum.
Neyi?
Gece araba sürmeyi ya da gece yolculuklarını seviyorsunuz mu? Belirtsenize bir aşağıda.
Ben çok seviyorum.
Ben seviyorum ya. Bir tek biz mi seviyoruz? Merak ettim. Belirtebilir misiniz aşağıda? Hadi sizi çok seviyorum. Geldim. Pazartesi geldim. Pazartesi gecesi geldim. Niye pazartesi gecesi? Devir teslim töreni. Ablamın gözlüğünü şimdi ablamın gözlüğünü vermeye gideceğim.
Ya oğlum espri
Bu da yukarıda espri yapıyor da ben bunu umursamadım, ağlıyor şimdi. Abla bak sana hediye aldım.
Bana hediye al.
<laughs> Tabii tabii. Senin. Bu arada benim kredi kartıma girdiğini biliyorsun değil mi?
E tamam.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ya oraya mı konur?
Rahatlığa bak.
Ben her gün hepsini bana bak.
Hiç hoş gelmedik şu an.
Hiç hoş bulmadık şu an.
Hiç hoş gelmedik.
Hemen başladın.
Hemen.
Abla gel hediyeni aç.
Hamile hamile benim ki evimi kirletiyor ya.
Kes ya.
Hadi hediyeni aç. Sana hediye paketi yaptırdım bir de. Nasıl yalandan hediye paketimiz? Abla bana kahverengi kabı ben kaptım. <laughs> Evet.
Ay evet ya.
Ablam Wayfair.
Kaça katman bu?
Aynısı.
Herkes niye elini alıyor lan?
Oğlum en küçüğüydü çünkü.
Oldu mu?
Oldu oldu.
Gerçekten.
Oldu. Git aynadan bak işte oldu. Git aynadan. <laughs> Tipine bak. Yok yok yok, sinek gibi olmadı. Bakın.
Güzel oldu.
Kaplan sinek. <laughs>
<laughs> Ay vallahi çok mutlu oldum. Hemen dışarı çıkmak istiyorum şu an.
Hemen para harcaman lazım. Hemen bowling'e gidebiliriz.
<laughs> Gözümle.
Evet.
<laughs> Bu havada bu saatte. Hangi geldi ya?
Yatağın özler dönümüz o. Neredesin? Kral.
Ay vallahi çok mutluyum ya.
Oğlum popişine bak ne kadar kocaman olmuş.
Çok mutluyum gerçekten.
Bundan daha büyük bir popiş olmuş.
Kesemize bereket.
<laughs> Kesinize bereket. Buyurun.
Kesemize geçiyor insanlar böyle.
<laughs> Biz şu an Şimşek McQueen izliyoruz. Ablam doğurabilirim diyor. Öyle bir ihtimal var mı? Bir daha bu kediyi böyle göremezsiniz. Bizim kedi gibi yapabiliyorum şu an ama. Aslında şiddete meyilli bir kedi ama.
Vurma lan kafasına.
Vurma lan kafasına.
Bakayım sevebiliyor muyum ben seni? Allah, ilk defa bu tospiği seviyorum.
Evet oğlum bizim kedinin gözleri aynı gözleri.
Ne yapayım, bana saldırma. Ben sana bir şey yapmadım lan.
Tospik.
<laughs> Kedi hiç alışkın değil bu.
Vur ona.
Şu an diyor neler yapıyorlar.
<laughs> Bizim kedi var ya hiç umursamaz öyle şeyleri. Ablamın gözlük devir teslimini yapıp size yarın tekrardan veya diğer bir gün, diğer bir gün tekrardan görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bakın bu da benim McQueen'im. Haydi be aslan parçam. Bu arabayı kırmızıya kaplayıp McQueen etiketi yapıştırmamız yok mu? <laughs> Size asla bornozla bir kayıt açmak istemezdim ama merhaba. Bugün çok erken uyandım. Hayatımda hiç bu kadar erken uyanmamıştım. Günün anlam ve önemi resmen benim için şenlendi. Hep saat 3'te uyanırdım. Bugün 2'de uyandım. <laughs> Bir sürü işimiz var. Önce üstümü giyinmek. Ha?
Ben bugün sen uyanana kadar 3 öğün yedim.
Demek bizim rızkımızı sen yiyorsun. Ağzın köpek.
Bugün bana yemek ısmarlayacak mı?
Bu halde mi?
Bugün bana yemek ısmarlayacak.
<laughs> Tebrik ederim seni kardeşim.
Ne oldu?
Harçlığımızı 100 liradan 200 liraya çıkarmış bugün. Nasıl başardın bunu?
Nasıl oldu? Kanka çok para kasıyordu o gün.
<laughs>
Tamam mı? Sabah böyle sayıyordu. Ödemesi varmış.
Bize de yok mu reis? <laughs> Ya içinden 200 çekmiş. <laughs> Gitmiş babama bize de yok mu reis? Para almış şu anda babam da 200 lira vermiş herkes. Oğulları tarafından dolandırılmış. 100 liraya yerine 200 lira çıkmış adamın duruşuna bak.
Aynen. Bana şey lazım.
Öpeyim mi, ne yapayım?
Yok o hani vakum.
Ha, çekme vakum. <laughs> Öyle bir şey. Vakum desene. Gelmiş bana şey lazım. <laughs> Allah. Neyse ben üstümü giyeyim. Daha fazla bu halde dolaşmak istemiyorum. Size de saygısızlık, herkese saygısızlık. Ne olacak benim bu para tutkum? Daha üstümü giymeden gittim. Aşağıdan parayı aldım. Sırf biri almasın diye. Kim alacak ki zaten? Benim acil bu para tutkusundan vazgeçmem lazım. Şu halime bak nasıl terledim. Neden? Neden terledim? Ha şunun yüzünden terledim. Bir şey bulmuş, iPhone 5'in sökecekmiş de parçalarını buraya koyacakmış da tablo yapacakmış da kendine. Bu tabloyu da bana aldırdı, şerefsiz parasını da verdi. <laughs> Dolandırdı beni. <laughs> Sen var ya adi bir insan değilsin.
Ben senin şeyinim şimdi. Küçük kardeşinim.
Ablam yarın doğuruyormuş. Yani siz bunu izlediğiniz zaman doğmuş olacak belki ama abla yemin ediyorum doğum sürecinin saniye saniyesine yanında olacağım. Çünkü benim için video kaydı lazım.
Allah Allah.
<laughs> Sancılı bir doğum sizi bekliyormuş.
Evet öyle olacak galiba.
Ablamın bebişi ablamın biraz sancılı getirecekmiş. Biz biliyorduk abi, ikizler burcu olacağından belli zaten senin sıkıntı yaşayacağın. Anne daha doğarken bu kız sıkıntı yaşattı. Doğduğunda ne olacak anne?
Feryat figan.
Eyvallah. İyi günler. Siz kimsiniz?
Yaren ben.
Anne bu kapıda çorap satıyordu. Ben ayıp olmasın içeri aldım. Kim bu?
Benim değerlim, kıymetlim.
Ne?
Değerlim ve kıymetlim.
Onu nasıl satıyor? Anne görüyor musun şeytan nasıl kazanmış kalbini? Ne yaptın lan anama? Ha?
Bir şey yapmadım. Al.
<laughs> Bu neyin taşıt kartı biliyor musunuz?
Neyin?
Koca Cesur Sönmez'in devirdiği tırın taşıt kartı. Ay bak nelerimizi bulduk. Karnelerimizi bulduk. Bak bak bak.
Allah belanı vermesin abi. Din kültürel bilgisi 3.
Ahmet 3 mü almıştın kültüründen?
Bak Türkçe, matematik, hayat bilgisi 5 5 5 5 5 5 5. İlkokulda çok başarılıymışım. Nasıl? Kişisel bakım, öz iyi, çok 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 iyi. Hocam başarının devamını dilerim. Eyvallah hocam. Keşke ben de devamını dileseydim bu başarının. Zaten hocanın yazdığı. Bilgisayar başında çok zaman geçirmemelisin. Düzenli çalışırsan başarının daha iyi de artacak. İyi günler. İyi tatiller. Oğlum ben okuma yazmayı unutmuşum lan. <laughs> Demek yorumları bu yüzden yanlış cevaplar veriyorum. Ben okumayı bilmiyormuşum. 90 almışım yıl sonu başarı notum. <laughs> Hay Allah seni.
Ya sana ne Allah Allah. Herkes aynı mı olacak?
Bak bakayım buraya. Devam et kral. <laughs> Ne yapıyorsunuz şu anda? Aşçı hanım.
Dikkatimi dağıttın. Kaydı gitti elim.
Kesememe sebebi benim yani.
Evet gitti bak.
<laughs> Görün görün. Oğlum seviyorum lan ben bunu. Oğlum adam şaheser yapmış ya. Helal olsun be kardeşim. <laughs> Satılık. <laughs> Ya bizim ev teknolojiyle tanışmış. He? Anne bu ne böyle? Şaşırtıyorsun beni ha.
Baban almış.
Reis şaşırtıyorsun, böyle teknolojik aletler getirmişsin. <laughs> Vay be, helal olsun babama. Siz ne yapıyorsunuz lan burada çifte kumrular? <laughs> Bakın emeklerime bunu yapmaya çalışıyorum şu anda. Daha buradayım ama inanmak başarmanın yarısıdır. Ben bunu yapacağım. Sana yapacağım. Senin olacak o. Sana hediye.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben istediğim gibi sevebilir miyim seni?
Evet.
İnsanların bize garip bakışlar atıp seni vurmam rahatsız ediyor mu seni?
Hayır.
O zaman ne diyoruz?
O nereden çıktı?
Öyle yazmışlar yorumlarda. İnsanlar görüyor ama yanlış anlayabilir, rahatsız olabilir çevredekiler. İnsan...
Çevredekilerin rahatsız olması beni ilgilendirmiyor ki.
Evet, o zaman... Biz böyle seviyoruz. Hatta sevmişken... Ha bunu da böyle seveyim. Oy, sen yarın ana olacaksın.
İnşallah.
Sen yarın ana olacaksın. Ablam yarın ana oluyor, biliyor musunuz mu? Size bir şey sunayım mı?
Gene ne sunacaksın Allah aşkına?
Burayı toplamaya ne dersiniz?
Dolabını toplayalım. Ama o dolabı topladıktan sonra gene kapağı açık mı kullanacaksın?
Evet, her zaman olduğu gibi.
Toplamıyorum.
Abi o dolabın kapağının açıklığı güzel zaten.
<laughs>
O öyle olunca güzel yani.
Ya niye?
Şahan'ın şaheseri.
Çok güzel olmuş ama.
Çok güzel, gerçekten çok güzel. Bunu hep yapmak istiyordum. Video konusu Şahan'a kaldı. <laughs> Bak şimdi seslere bak, bak şimdi ne yapıyorlar, bak şimdi. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Eyvallah canım benim. <laughs> Tamam ben bir 10 dakikaya aşağı ineceğim. Yan yana geliriz, tamam. Nasıl kombinimiz? Bizim uyumumuz saka mı? <laughs> Oo Kleopatra yayılmışsın gene. Ne yapayım ya? Yani anne biz evet.
Hayır, hayır, vallahi.
Sana ben dememiş miydim? Babam seni severse harçlık verecek demiş. Hatırladın mı? Sana ne şey, eyvallah reis, kesene hareket. Hadi gel. Sana ne demiştim ben?
<laughs>
Takipçileri mi kandırdın önce çıkmayacağım? Ne dedin?
Birazdan aşağı inecek dedi.
Sonra?
Şaka yaptım, şimdi çıkacak dedi.
Şimdi birazdan.
Balkondan çıkacak.
Ha, balkondan çıkmayacağım herhalde.
Hayır, şaka yapmamış.
Aşağı ineceğim oğlum. Söyle aşağı inecekti. Abla niye ortalığı karıştırıyorsun? Oğlum bir şey.
Artık hiç takipçin kalmadı. <laughs> Sen de 4 takipçi kaybettin.
<laughs> Annem de vedalaşmaya geldi. Vedalar sadece şeyde olmazmış. Hadi Allah'a emanet ki.
Abi ben seni full bekliyorum. Takip ediyorum ben.
Oğlum ışık, hiç ışık yoktu, bekle. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Tiplere bak. <laughs> Yerim lan ben sizi.
Karanlıkta çok güzel duruyor.
Şeytan gözlerden bahsediyorsun değil mi?
Bir şey diyeyim.
Abi çok iyi duruyor gerçekten. Ama burada odaklamıyor.
Ben de bir şey...
Bulduğuma bak. Salla. Salla.
Şu an sen de bunu al. Şunu.
Bunu sanırsın.
Hayır bu.
Sallanmıyormuş.
Muzu al, muzu şu an.
Sen de salla ya. Sen de salla.
Bu ne?
Dur. <laughs> Çok eğlenceli. Ha neler satılıyor burada? Kimi yakaladık? Evet, değil mi? Çift olduk. Evet, yakaladık sizi. Evet, teşekkür ederim. Yengem adamsın ya. Yengem çak, bugün abdestim yok. <laughs> Senden önce bozdu bu. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Ya abi sıkışa kalkacağız ya.
Nasıl yakaladık ama? <laughs> Yaşlanmış mı abim?
Çok. Ben adam baksana kilo bile vermiş.
<laughs>
Kilo versin tabii ki mi olacak?
Dertten dertten.
Tepki çok.
Abi gece gel burada dertleşiriz valla.
It's for is gratia.
Bak çiçeğine bak.
Çiçeğim. Kahve dünyası. Bir şey söyleyeceğim. Kahve dünyası ki eline. Döndür bu eli anlamadım gitti ya. O kahve dünyası eline. Döndür.
Şöyle al götür. Al götür.
Aa, o anlama mı geliyor lan o?
Bence. <laughs>
Bak merhaba.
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 Bak sen tutuyorsun ya kamerayı. O zaman konuşabiliyorum ama kamerayı ben tuttuğum zaman konuşamıyorum.
Niye askım? Sıkıntı mısın? Al tut bakayım.
Bilmiyorum. Mesela böyle tutuyorum ya. <laughs> Konuşacağım.
Oha uçak. Oğlum uçağa bak. Işığı var uçağın. Çok güzel. Ne olur bir kere uçağa bindirin beni. Hayatımda hiç uçağa binmedim.
Senin arabanın farları da bu kadar vuruyor ha.
Hayatımda hiç uçağa binmedim. Uçağa binmek istiyorum.
Ben
Geldim evime. Yarenimi de bıraktım. Ali'leri de bıraktım. Şimdi gidiyorum odama ve üşenmezsem o dolabı toplayacağım. <laughs> Üşenirsem toplamayacağım ben biraz. Kontak açık. Ben de biliyorum kontak açık olduğunu benim evi. <laughs>
Ya ben de bu tripoddan istiyorum.
Ne oldu, ne diyordum, unutturdun bana söyleme ya.
Bu tripod ne kadar?
Ne bileyim ben yeni bir tane aldım şimdi 750 lira bunun için.
O zaman bu benim.
Hayır lan bu büyük kamera. Manyak, ben niye boşuna aldım? <laughs> Manyağa bak. Arkadaşım araba almış, onu gösterecekmiş. Oradan sonra gidelim şu bebeği bir ev ortamında görelim. Bugün cuma, bebeğin doğumunun birinci günü. Anne karnında 9 ay 10 gün olduğuna göre 20 gün sonra 1 yaşında bu çocuk.
Biraz daha sesini buradan senin...
Woo! Kral bu ne lan? Canavar mı bu? Oo. Harbi yakışıklı lan mı gözlük sana? Neymiş markası?
Abi buldum. Bilmiyorum ki ne bunun markası.
Ne lan onun markası?
Oğlum Delle Pianto diye markası var.
Dur ya bırak şimdi gözlüğü. Kardeşim öncelikle hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Kamerayla da gelmezsin ya.
Dur böyle selamlaşalım.
Eyvallah.
<laughs> Evet, hemen içerik.
İçerik hemen mi çıktı?
Benim için her şey içerik kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun, bu baba arabası. Ama yani böyle ev babası değil ha. Baba ya. <laughs> Baba arabası yani. Bismillahirrahmanirrahim. İşte ben burada mavi beyaz görmeyince <laughs> rahat edemiyorum biliyor musun? Oğlum kılıf mı taktınız lan anahtara? Anahtara kılıf mı taktınız? Kılıf.
Kılıf mı taktın sen? Anahtarı...
Kasmuru.
Abi anahtara kılıf tak.
Heh, tam olarak o cümle işte.
Ben de anahtarı gördüm, dedim ki Arap şehri gibi. Bunları görüyordum lan.
Arap şehrininki gibi.
Bunlar işte araba üstünde.
Bunlar bu da burada çıkıyor böyle, ışık yanıyor buradan çıkınca.
Kapıları kapat abi.
Kanka ben bunları ilk defa işte.
Kapat kapıları şimdi çıkacak mı kapatınca?
Çalıştır.
Bak döndüler. Ana çıktı bak, dışarı doğru çıktı bak. İstop ediyorum. Aynen bak.
Kaç litre yakıyor?
Bak kapandı.
Bakmadım ona. Abi
Kral bak arabada ne var bak şimdi baba. <laughs> Çok etkilendim.
sadece Mercedes amblemine bak şu an abi.
Bak şimdi kafa kalkacak. Premium hissiyat bu yana bak kalsa şu. Şu. <laughs> Abi niye ya? Niye böyle kocaman bir arabanın şu kadar torpido mu olur lan? Abi çok yanlış. Benimki de bu kadar bu torpido. Rahatsız oluyorum şu. Siz kıracağım bir gün benim torpidomu ya. Hiçbir şey sığdıramıyorum ya. Ana bak ne gördük. Oluklu kertenkele. Yılan değil arkadaşlar. Oluklu kertenkele o. Taş ucu muhtemelen. Bak şurada belli zaten. Lokal olduğu belli şurada. Taş ucu.
Bir de şurada işte bu kadar.
Taş ucu falan. Taş sekmiş lokale koymuş.
Aynen.
Lokal değil, rötuş o. Lokal bu. Gel mesela al. Benim bura lokal. Şu kapı şuraya kadar boya. Şuradan şuraya kadar boya. Mesela o lokal. Şu arka çamurluklu kapının burası lokal mesela benim. Burada vardı biz aldığımızda. Sonra ben sol tarafı komple boya yaptım. <laughs> Uzun video izle bak ne kadar eğleniyorsun sen de.
Telefonum nerede onu bile bilmiyorum.
Hemen buradan izleyebilirsin. <laughs> Şimdi kamerayı kapatayım da seveyim.
Kim uyuttu biliyor musun?
Emre Bey! Baba oldu baba baba. Sana artık Emre abi demeyeceğim. Emre baba diyeceğim. Evet sizin kedi nerede abi?
Kapat kaçmasın oğlum.
Sizin bir kedi vardı korkunç. Ya, kıskanıyor değil mi şu an bebeği o? Biz gidiyoruz. Ben size hiçbir şey çekemedim. Niye hiçbir şey çekemedim? Cuma günü de böyle mi sonlandırıyoruz efendim? Galiba böyle sonlandırıyoruz. Cumartesi ya da pazar görüşmek üzere. Pazar görüşemeyiz. Pazar vlog yayınlanmış olur. Cumartesi görüşeceğiz size. Ah. Kargom gelmiş. Ben kargomu açacağım gelin. Gelin şimdi bakın Şahan Öztekin'in beni nasıl kıskandığını görün kargomu açınca. Oradan gözüküyor değil mi Şahan Öztekin'in kafası? Şahan Öztekin. Bu o kargo değil. Bu Şahan Öztekin'in kıskanabileceği bir kargo değil. Bu Şahan Öztekin'in kıskanabileceği bir kargo değil arkadaşlar. DJI Pocket 2 sabitlemek için. Benim küçük kamera var ya şu kadar. Onunla size daha iyi vloglar çekebilmek için.
Oğlum doğdum işte.
Geldi. Geldi. Şahan Öztekin'i kıskanabileceği bir şey geldi. Oha oğlum bu ne bu? Benim aldığım şey değil lan. Oğlum ben bunu mu almışım? Senin tripodun var mı?
Var. Hem de benimki kobra yılanı gibi her yere saldırıyor.
Nerede? Yalan söylüyor. Dün ağlamadım mı benim tripodum yok diye arkadaşlar. Siz de gördünüz videoda.
Oğlum bu ne lan, 100 gram bu kadar mı?
Bak bir daha. Oy çok tatlısın. Bu ne kadar az çıkıyormuş lan. Ha 3 kademe oldu tamam. Mido çeneni görmek zorunda değiliz.
Şükürler olsun.
Buranın ekmeği bak artık beni böyle şekilde görebileceğiniz. Birlikte çok rahat geziler düzenleyebileceğim artık. Emre bak daha güzel artık tripodum. Lan!
Çıkın.
<laughs> Ilık su bu. Sıcak değil. Yani pardon soğuk direkt ha.
Hadi hadi.
Bakın sıcak değil. Kanıtlayayım.
Soğuk su lan valla bak elimde.
Aynen sonra tribe girmeyin.
Soğuk su. Kediye saldırmasın diye yaptık. Hadi. Ya bu kedinin şeyi niye açık ya? Kırmışlar ya. Yok. Hazır mısınız? Siz de yani tripodum ve siz de çarşıya gideceğiz. Aslında çarşıya falan gidecektim de sırf tripodu kullanmak için gideceğim. <laughs> Aha. Bana mı hazırlıyorsun?
Aynen.
<laughs> Tamamdır. Artık rahatım. <laughs>
İksir bu.
Tamamdır.
Pardon. Bu da lastik.
Oha! Islak deri silsene bir daha şurayı. Bak bak beze bak. Şura. Oha! Harbiden bezmiş lan.
Hayırlı olsun.
<laughs> Eyvallah abi. Harbiden bezmiş. Bak burada özel bir iksir var. O jantaki demir tozları.
Jantlardaki pisliği bu alıyor.
Pisli. Özel bir iksir hazırlamışlar burada.
Alkol. İksirin adı alkol.
<laughs> Bir saniye. Aldım. 1000 TL kadar bir okşandım. <laughs> Şimdi gidiyorum. Şahını alacağım. Camcıya gidecekmiş o. Oradan sonra bir gün müsait olduğumda belki akşamüstü arabayı yıkarım. Bilmiyorum, Allah kerim, bakacağız. <laughs> Onun işi hallolmadı ama benim işim halloldu. Rengarenk bir askılık aldım. Sonunda o dolabı toplayacağım.
Doblayacağım.
Toplayacağım.
Sen onu dobla.
Al tut. Ben de onu toplayayım. Onu ben de
Neydi akşam güneşi?
güzele vurmuş.
O zaman kapatma.
Kapat da orası. Oğlum güneş nerede? Vuruyor.
Bana hala yansıyor aynada. Ha şu an geliyor. Bekle.
Fırında un taşımıştık ya beraber.
Tamam.
Tabii ben orayı temizlerken levye vardı yerde bir tane. Levyeyi aldım yukarıya koydum. Ben de o sırada eğildim çöpleri toplarken levye pat benim tam şu ensemin oraya düştü. Ama şimdi bana vursam ben devrilmem.
Yani
Ama levye öyle bir yere vurdu ki ya zaten şurayı falan kırdı böyle çatır çatır. Biraz böyle bir sallandım. Sonra anlık ama o. Hemen gittim hastaneye falan. Dedim benim kafa kırıldı herhalde. <laughs>
Hiç hastaneye gitmekten de çekinmiyor. Hep gidiyor.
Ben gidiyorum abi, hastane niye var oğlum?
Lan olaylar bir anda o kadar değişti ki şoför koltuğuna Ali geçti. Burak.
El koydum kardeşim.
Ya Burak da motorla göndü. Nereye gidiyor lan bu motor? Burak'ı nereye götürüyor motorla? Ben olayı yakalayamadım lan. Burak niye motora bindi?
Ya bana dediler ki mido mu araba mı?
Sen niye o koltuğa oturdun? Evet.
Ben dedim ki Mido'yu alın, arabayı bırak. Böyle bir tercih yaptık.
Yani olan Mido'ya mı oldu?
Olan Mido'ya oldu.
Bir şey söyleyeyim. Mido gittiyse bu araba artık benim o zaman.
Ben aldım adamdan. El koydum diyorum.
Kardeşim Mido'nun kibrini kullanabilirim.
Bak atarım seni, bak atarım seni de aşağı.
O oturdu göz çalıştım. Allah belanı vermesin. <laughs> Bu gidiyor bayağı ya. İkizimi kaçırıyorlar.
hayır, kel değilsiniz. Az saçlısınız. <laughs> Şimdi size mevzuyu anlatıyorum. Çekiciye bineceğiz. Çok çekici olduğumuz için çekiciye bindirecek. <laughs> Şaka bir yana olayı size anlatayım. Olay Ali'nin, bizim kıvırcık Ali'nin. Çünkü çekici sürecek olan adamın ismi de Ali. Karışacak ortalık. Arabası uzun süredir bozuk. Ve bundan dolayı arabasını bir türlü süremiyor. Sonunda babası arabayı tamir etmeyi kabul etti ve şu anda o arabayı çekiciyle Bursa'ya götüreceğiz. Yani bütün mevzu bu. Evet, şu anda gidiyoruz.
Oğlum bu çekiciye 4-4 kişi, 8 kişi sığarız biz. Hadi köşeye oturayım mı?
Sigara içeceğim.
Ha tamam.
Ali ben dur lan.
Arkadaşlar yol yakınken 4 kişi vazgeçelim bak.
Klima açan mı açık?
<laughs> Hiç sığacak gibi değiliz.
4 kişi gideceğiz, 5 kişi geleceğiz galiba.
Sığdık.
Nasıl?
Araba nerede lan?
<laughs> Araba kötü yerde.
Araba.
Oğlum klimada ne güzel vuruyormuş lan.
Nerede kötü yerde?
Nasıl tarif eder misin sen orayı ya?
Bunu niye buraya koydum biz yani kaza yapalım diye mi, değil mi?
Ben görüyorum. Şimdi boş versem kaza yaparsın ama çıkma. Gerçekten kaçamam.
Baba akıyor.
O kadar akıyor.
Gel onu çekelim.
Oğlum Allah aşkına.
Baba akıyor.
Nasıl yok?
Desene nasıl yok diye.
Nasıl yok?
Akıyor çalışıyor.
Akü çavşa değil.
<laughs> Şeyi unuttum lan. <laughs> Repliği unuttum.
Aa çekici iniyor. İndirsin.
Usta tamir parasından çok yıkamaya para alacak <laughs>
Ne lan gerçekten. Debriyaja da basıyorum bak şu an basılı.
Tamam. Hiçbir şeye basma şimdi, tamam.
Oğlum anahtar çevirmiyor.
Dur bakalım.
Kontak da çalışmıyor.
Hadi.
Dur ben ineyim mi ya?
Yok yok inme. Haydi.
İlk defa şunu zorlan.
Yap sağ yap yap.
Yapmıyor ki kontak açılmıyor.
Aç kaç.
Açılmıyor.
Ne yapsa? Yap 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 yap.
Hidroliği patlatmayalım mı biz böyle?
Gel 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 git le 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 le.
Bir şey soracağım ya Ali. Ben hiçbir şey yapmadım halde niye terledim?
Oğlum biz öldük lan.
Heyecanlandım.
Hiçbir şey yapmadım ha.
Bir ara yavru file köpek gibi.
Oh babacığım oh.
Şu an tam solda. Oğlum yapış yapış direksiyon erimiş. Sonunda park yeri açıldı. Orhan yazdı bize.
<laughs> Harbi 5 ay sonra.
Teşekkür ederiz. Oğlum çok acayip lan. Demek akıllı arabalar böyle al. Bu nasıl direksiyon lan?
Ay bu şarj.
Kolum koptu.
Ey dur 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 dur.
Tampon çıkıyor.
Yok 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 bir şey olmaz. Hafif sol. Sol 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 oğlum sol.
Sol. Lan senin sağına soluna.
<laughs> Gaza bas gitsin diye.
Acı biri al.
El fren çek.
El freni sağlam çek, bir cart yap bakayım. He.
Hocam bu.
Tamam.
Ben ineyim de sonra bırak o halatı Allah aşkına. Ben bu arabayla düşmek istemiyorum. Orhan Gazi bir baş belası getiriyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hepimiz kurtulacağız inşallah.
<laughs>
Bir araba binmek bu kadar zor olmamalı ya.
Yok, arabayı yeni sardım.
Allah'ıma bu işi pozisyondayım. Dur yemin olsun.
Arkadaşlar bana bir şey giriyor.
Torpidoya şimdi bak otoparkta şey.
Yol yakınken biri insin bak. <laughs> Bu Bursa'ya kadar gitmez bu yolculuk. Bin bin.
Ha?
İndirmesini de biliriz. Bin bin.
Geç sen zıpla geç.
Ben zıplamam mı?
Zıpla zıpla. Lan düşürme.
Yok yok zıpla bakalım.
Çok keyifli lan.
Ben asla buna bilmem. Oğlum. Katil çekici geliyor. Çıkın yoldan.
90'ı geçmeyen kartı çekici.
<laughs>
Ulan 90'ı geçse neler olacağını tahmin etmiş ki böyle bir şey gelmiş.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani.
Aslında var, bunun tipinde hız yapacak bir tip var belli zaten. Baksana. Ana, belli ya, bir hız yapacak tip var yani. Bir bela olacak bir şey yani. Allah'a emanet ol Ali ASS. AASS. Hani bir tane Ege vardı ya. Bizim bu kıvırcık Ali yolda öldürecekti bizi. İşte o Ege bu. Herkese evimden selamlar. Bu parfüm şişesine parfüm dolduracağım. Şimdi parfüm şişesini buna aktaracağız. Oğlum bu basmadı benimki. Nasıl bastın lan Memo?
Bas öyle değil hala.
Aa doluyor lan. Bak dolu. Bak şuradan şuraya kadar geldi bak. Bak. Aha doldurdum.
Getir boynunu. Getir boynunu. Sıkmıştım
Vallahi çok iyi. Tamamdır, işe yarıyor. Gidip alabilirsiniz. Ben 35 liraya aldım. Dur şuna bakın. Arkadaşlar şuna bakın.
Kendini çek bakayım.
Döndür döndür. Döndürmüş şunu.
Kendini çek kendini bak bak.
Ya bak.
Goril tıraşı.
Bu nedir kral? Döndür bakayım şunu. Allah aşkına şu çizgiye bak. Enseye bakayım.
Oğlum sen Adana'dan mı geldin lan? Ana tepeni guguk kuşu gibi bırakmış.
Tipine bak.
Elini sev o zaman.
Ama elini yakarım.
Küçücük elleri var.
Amca var ya, bir tek Ahmet'i öptüğünü gördüm bir sefer, o da arabada bir iki sefer.
Bizi de öpmüştür ya.
Bunları hiç görmüyordum.
Bizi öpmüş.
O da Ahmet'i dudaktan öpüyordu. Bir dudak ver bakayım.
Bizi niye hiç öpmüyordu lan?
Oğlum siz sevinir misin tipe bak.
<laughs> Sen
Ya sen oğlum küçüktü, bu geliyordum dövüyordum onu.
Hayırsız.
Helal.
Ağlıyordun lan.
<laughs>
Tamam.
Belim ağrıyor zaten, ben kaldırma.
Ağlıyordun be.
Sana verdiğiz o çocuğu biliyor musun?
Şaşırdım.
Beşik kertmesin sen onun.
Yani başka kızlarla çıkarsan doğru seni.
Şey olacak işte çocuk. O zaman onun en yakın arkadaşı olur. Tabii canım, birlikte büyürler. <laughs> Ağlama lan. Arkadaşlar benim hayalim neydi biliyor musun? Sizle birlikte odamı toplayacaktım. O aldığım askılıklarla bir dahaki haftalık vlogda inşallah yaparız. Değil mi anne? Bakarız, hayırlısı. Görürüz. <laughs> Sizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediğiniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Zaten takip etmek, abone olmak aynı şey. Zilleri açın. Yorum, yorum, yorum. En önemlisi ne biliyor musunuz? Yorum. Ben mutfağa daldım. Dolaptan şöyle bir abur cubur bir şey alayım. Video editerken canım sıkılmasın tamam. Hadi sizi çok seviyorum. Bay bay. <laughs>